Her şeye kadirsin. Mümkünse bu beladan beni kurtar. Senin istediğin olsun.
Hazreti İsa Kur'an-ı Kerim'de İsa, İbni Meryem ve Mesih şeklinde zikredilen, kendisine İncil'in verildiği, Hazreti Muhammed'i müjdelediği bildirilen, Allah'tan bir ruh ve kelime olarak tavsif edilen, ancak kul olduğu vurgulanan peygamberdir. Hristiyanlıkta ise İsa Mesih Tanrı'nın oğlu, dolayısıyla Tanrı kabul edilmektedir. Hazreti İsa, gerek Hristiyanlıkta gerekse İslam'da hem İsa hem de Mesih olarak adlandırılmaktadır. İncil'lerde yer aldığı şekliyle İsa ismi ona, Meleğin Yusuf'a ve Meryem'e talimatı doğrultusunda verilmiştir.